Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte gerçek hayata hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir bölüm ile karşınızdayım çünkü bugün inanılmaz bir adam bulacağız arkadaşlar. Ya da bir çete gibi bir şey bulacağız. Çünkü bunlar evden evi yakıyorlar. Yani oradaki evi yakıp buradaki evi yakıp içindeki insanları öldürmeye çalışıyorlar. Çok manyak sapık bir çete arkadaşlar. Onları durdurmaya çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Ve bakalım şu an neredeler. Osman abi bilgi verdi. Şunun arka tarafında bir ev yakmışlar. Oraya bir git bak dedi. Ve şöyle bir şey yap dedi. Evi yaktıktan sonra evin etrafında böyle gözetliyorlar kimler gelip kimler gidiyor diye. Orada seni büyük ihtimal görürler dedi. O yüzden çok ama çok dikkatli ol diyor. Şimdi direkt giriyorum bakalım. Ondan sonra bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi direkt oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım, let's go. Ben oraya gidene kadar siz de beğeni butonları yapıştırıyorsunuz baba. Yapıştırın. Beğeni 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 beğeni. Hadi bakalım. Sakin bir şekilde oraya gidiyoruz. Aman ha. Şuradan geçeceğim arkadaşlar. Bugatti Chiron'umdan direkt oraya doğru gidiyorum. Hadi bakalım, hayırlısı olsun arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Abi büyük sıkıntılara girmek istemiyorum. Şimdi adamlar beni gördükten sonra gelip benim evi de yakalar yani o derece. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Burada kimse yok değil mi? Normal insanlar. Adamların evini de bulmaya çalışacağız arkadaşlar bugün. Dur bakalım. Şurada evi yaktı diyorlar. Oo ya, oha. Oha, eve bak nasıl yanıyor lan. Uy. Ben arabamı şöyle koyayım şuraya ya. Abi eve bakar mısın? Allah'tan polis gelmiş bak, yoksa bunu da yakarmış ha. Şuna bak, polisler beni şey yapmasın, görmesin ya. Ah, kızıyor abi adam, polis kızıyor ona. Yaklaşmayın, gelmeyin buraya diyor. Bak orada bir adam var, bak görüyor musunuz? Yalvarıyor, kafamın üstüne bakarsanız adamı görürsünüz. Yalvarıyor şu an içeri girmek için. Büyük ihtimal evi mi dükkanı mı artık neyse, neyse. For sale yani, bir de satılıyor bu ev. Satılan evi yakmışlar lan. Burada bir iz bir şey bulabilir miyim ki ya? Ev bayağı yanmış abi ya. Buraları falan kurtarmışlar biraz ama ev inanılmaz yanmış. Of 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 of. Birileri mi ağlıyor? Sanki içeriden ses geldi ha. Lan! Vallahi billahi içeride birileri var. Lan polis, içeride biri var. Çekil çekil. Çekil çekil çekil. Kim ağlıyor lan? O ses nereden geliyor? İçeride biri var abi. Lan oğlum içeri girsene. Buradan geliyor ses.
Kim ağlıyor lan? Duyuyorsunuz değil mi? Ya abla sen miydin? Allah belanı vermesin ya. Ödümü kopardım be. Buradaki abla ağlıyormuş arkadaşlar. Tamam tamam, evi yandı diye burada. Abla içeride zannettim seni, ödüm koptu ya. Arkadaşlar bir iz bulmamız lazım ya. Şu evden buradan bir yerler. Ben böyle bu, burada ortalıkta kalmaz böyle be. Şurada bot var. Botun içindeki olabilir mi? Ha bunlar görevli lan. Polis lan bu. Anam polismiş. Burada kimse yok. Böyle etrafa bakıyorum abi. Yemin ederim buldum. Bak yemin ederim buldum. Resmi çekiyor. Bak baba evin resmini çekiyor. Evin resmini çekiyor burada biri. Buldum adamı. Dur hemen geliyorum yanına lan. Hemen geliyorum yanına lan. Hemen hemen. Hemen hemen. Çabuk. Nerede bu? Ee, bot. Çabuk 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 bir tane. Gel koş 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 koş. Adama görünmeden arka taraftan gitmem lazım. Bakalım ne yapıyor bu. Ha, seni yakaladım seni. Evinizi de öğreneceğim sizin lan. Bas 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 bas. Yavaş yavaş dikkat. Polisler siz nasıl iş yapıyorsunuz lan? Adam burada, nasıl görmediniz bunu? Boş boş geziyorlar ya. Fazla ses yapmayalım. Fazla ses yapmayalım. Çık şuradan, çık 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 çık. Tamam çık. Şuradan çıkabilirim herhalde. Çık, tamam çok güzel. Silahını al. Bak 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 görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak. Evin resmini... Ulan evin resmini çekiyor. Yüzde yüz var ya bunlar yaktı arkadaşlar. Bu onların başı. Dur. Düşme düşme, çık çık. Beni görmesin de, beni görmesin. Bak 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 resmini çekiyor bak. Bak yanan ev orada. Resmini çekiyor. Geldik, sessizlik, baba nasıl bakıyor. İyi, son resmin olacak bu senin. İyi bak o tarafa. Son bakışın olacak zaten abicim. Biz bunu bulduk. Bunların evini de buluruz. Bak evinin resimleri falan bu fotoğraf makinesinin içinde kesinlikle olur. Sen son bir kere daha çek. Çek baba, gidiyorsun şu an. Gidiyorsun öbür tarafa. Hadi. Çektin mi? Bir kere daha çek. Yukarıdan mı çekeceksin? Çek yukarıdan. Çek. Yukarı kaldır. Bir de yukarıdan çek. Kafandan bir tam ortasından yapıştırayım senin. Ne pek? Oo öyle mi yapacaksın? İyi o zaman. Al lan al, çektin mi? Çektin mi resmi? Ne oldu, elin yukarıda kaldı? Ha poz mu veriyorsun? Dur bir de ben çekeyim seni. Allah'ım ya. Oha yüzüne bak lan adamın. Uy. O bu, bu yüz ne abi? Abi buradan uzaklaş uzaklaş. Oha köpek balıklarına bak.
Şimdi arkadaşlar bu kamerayı alıyorum burada. Gidiyor bizimki. Bu kamerayı alıyorum buradan. Bunların yerini öğreniyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Hadi bakalım. Botumu alayım, buradan çıkıyorum. Polisler falan görmeden hemen kaçmam lazım arkadaşlar. Let's go. Hadi bakalım. Arkadaşlar ev bulundu. Şu an evi bulduk ve direkt size göstereceğim. Siz de çok şaşıracaksınız. Çünkü Los Santos'un ta dışında, ta arka taraflarında hiçbiriniz bu evi görmedi. Ben de ilk sefer hayatımda görüyorum bu evi. O yüzden şimdi bakın bunun hemen arka tepesindeymiş arkadaşlar. Tam nere olduğunu bilmiyorum ama şu aha gördüm, tamam. Bak abi bu evi hiç kimse görmedi. Bak yüzde yüz eminim hiç kimse bu evi görmemiştir arkadaşlar. Ben de ilk sefer görüyorum. Şimdi bu eve gireceğiz ama bu evin içinde kimler var kimler yok hiçbir bilgim yok. O yüzden gizli bir şekilde şu arka taraftan evin içine gireceğiz. Bakalım evin içinde bizi neler bekliyor olacak. Hep beraber göreceğiz. Operasyon başlıyor. Çok adam var abi, çok adam var. Susturucu var e, silahımda arkadaşlar. Geldik. Şunu şuradan indirebilirim. İndi bu, bu gitti. Yukarıda biri var. Bu da gitti. Şurada sanki birini gördüm. Şunu bir indirmem lazım. Ah gördüm seni de, tamam. Bir burada bir kişi var. Oo burada da var. Girişe biri koyu, koymuşlar. Bir tane de şurada var yukarıda. Önce şunu bir indirmem lazım arkadaşlar. Şunu öyle bir vurmam lazım ki buradan aşağı düşmesi lazım arkadaşlar. Sessiz. Oğlum korkuyorum ya, daha içeri girmedim. Şunu bir aşağı atalım arkadaşlar. Direkt göndereceğim. Şöyle sırtından vurayım ki aşağı düşsün, görmesinler. Gitti. Çok güzel. Gitti. Tamam. Bu öldü. Büyük ihtimal öldü. Biri daha vardı yukarıda. Onun yanına gidiyorum. O ses ne? O ses neydi? Allah'tan aşağı düşmedi. Aşağı düşseydi tam şu adam görecekti var ya. Şuradaki adam görecekti. Dur bunu bir değişik şekilde öldüreceğim arkadaşlar. Bıçağım var. Sessiz. İşim bitti yavrum. G G. G G mi? Bitti mi? Emin olmak için bir tane de ben kelleye sıkayım. Ne olur ne olmaz. İçeri giriyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Bir adam burada dikiliyor. Bir çıplak adam da burada var.
Çıplak adam gitti. Sen gel buraya. G G. Tamam, bu da gitti. Nice. Ne olur ne olmaz. Tamam, ikisi de kellesinden yedi. Bu evde ne var şimdi arkadaşlar? Tarihler falan yazıyor. iki bin on üçten beri bir şeyler yapıyorlar burada. Değişik değişik şeyler var. Neler yazıyor abi burada? Okunmuyor ki abi. Ne bu? Abi okunmuyor ya. Okunmuyor. O merdiven var yukarı. Çok güzel. Merdiven var yukarı, dur. Al şunu, tamam güzel. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. O zaman büyük ihtimal yukarıda biri var. Abi Jigsaw'daki adam. Testeredeki adam abi. Ya da çocuk daha doğrusu. Adam mı çocuk mu ne olduğu belli değil. Sen bunlarla çalışıyorsun vay ulan. Yedim seni babuş. Yedim seni. Abi işim bitti senin. İşim bitti. Şuraya gidiyorum, bombayı patlatıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Ne yapıyorsa orada bilmiyorum. Bir şey, bir şeyle mi ilgileniyor orada? Elin, e, elinden... Ah, elinde telefon var. Dur, öldürmeden önce şuna bakmam lazım. Çık. Ne yapıyorsun sen telefondan? Birini mi arıyor? Numarayı göstermiyor ama. Ne yapıyorsun babuş? İşim bitti sen. Patlatıyorum. üç, iki, bir. Allah, ev yanıyor. Ev yanıyor. Çık baba buradan. Ev yanıyor. Çık. Herkesin evini yakarsınız. Ben de senin evini yakarım lan. Oh, iyi oldu bu. Yak baba. Oh be. Ben de onların evini yakıyorum vallahi bak. Yak evi yak. Full yak. Oh be. Şöyle içeriye atalım da hepsini. Ev bayağı bir güzel yansın abi. Herkesin evini yakarsınız ama e, yağmur yağdığı için hemen kesiliyor arkadaşlar. Bakın sana. Neyse, hallettik bunları da arkadaşlar. Büyük ihtimal bunların adamları peşimden gelecek ama hallederiz. Bizimki de düştü. Hay Niyaz ya. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Eğer böyle bölümlerin devamını istiyorsanız bir beğeni butonunuzu alırım. Görüşürüz. Bay bay.